Evet, şu anda Çanakkale Şehitler Abidesi'nde bulunmaktayız. Karşı tarafta Çanakkale Şehitler Abidesi. 253 bin şehidimizin anısına Mehmetçiklerimizin kazandığı zaferler abideyle şekil bulmuştur. Eski Hisarcık, Hisartepe denen bu mevki Ege'den Çanakkale Boğazı'na girişte bulunan bu Hakim Tepe 26 Nisan 1915 Fransızların eline geçer. Hisartepe abide alanı iki bölümdür. Birinci bölüm abide bölümü, ikinci bölüm ise şehitlik vardır. Avustralya'dan 2003 yılında getirilen son şehidimizin kafasının bulunduğu mezar da burada bu şehitliğin az ilerisinde yer almaktadır. Evet, abidenin önündeki boş alan Mehmetçiklerimizin sembolü olan göl bahçesine dönüştürülmüştür. Şehitlerle abide alanını ayıran duvarda ise savaşı anlatan kabartmalar mevcuttur. O kabartmaları da, savaş kabartmalarını da yandan mümkünse sizlerle paylaşayım. Evet. Abideyle şehitliği araya ayıran bölüm. Evet. Abidenin ayak yüksekliği 41.7 metre. Ayak açıklığı 25 metredir. 1954 yılında yapımına başlanmış. 6 yıl sonra 1960'ta açılışı yapılabilmiştir. Üzerindeki mozaik kaplama ve ortadaki ay yıldız 2004 yılında yapılmış. Abidenin altı ise müze olarak kullanılmaya devam edilmekte. Evet, burada Çanakkale'deki şehitlerimizin hatırasına sembolik olarak mezarlar yapılıp gösterilmiş. Tabii Bolu şehitleri arasında Dedemin babası İsmailoğlu Ahmet ve dedemin amcası İsmailoğlu Ali de metfun bulunmakta. Ecdadımız buralarda bir tarih yazdılar. Tarihin adını İstiklal koydular. İstiklal uğruna canlarından oldular. Aldıkları her nefeste vatanı sordular. Evet, Çanakkale barutun kanla, kanın canla, canın din, vatan, namus, bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Mermisi bitince süngüsünü çeken Mehmetçiklerimizin Boğaz'da tarih yazıp kendilerinin de bizatihi tarih olduğu, abide olduğu, destan olduğu bir gündür. Çanakkale madde ile mananın, düş ile gerçeğin, geçmiş ile o günün iç içe yaşandığı yer olmuştur. Mana boyutuna geçmeden ne Çanakkale anlatılabilir, ne Çanakkale anlaşılabilir. Evet. Çünkü Çanakkale kan deryasında dirilişin destanı, devleşen ülkelerin kınalı yiğitler önünde erimesi, toprağın yanması, zamanın donmasıdır. Öyle ki 49 yaşlarında vefat eden Seyit Onbaşı'nın fotoğrafını görseniz 90 yaşında bir ihtiyar görünümündedir. Çünkü Çanakkale'de bir sene bulunmak, bırakın bir ay bulunmak, hatta bırakın bir saat bulunmak adamı en az 50 sene ihtiyarlatır. Evet, bedenin mermilere siper olduğu, özlemlerin, hayallerin, ümitlerin mahşere bırakıldığı yerdir. Evet, metrekareye 6000 merminin, yine metrekareye 8 şehidin düştüğü yerdir. Dünyadan cennete açılan bir kapı, ölmeden önce cenaze namazlarını kılanların yattığı yerin adıdır Çanakkale. Evet, burada Çanakkale Savaşları sırasında bir Anzak askeri tarafından Avustralya'ya götürülen Türk askerinin kafası Avustralya hükümetince 10 Mart 2003 tarihinde Türk makamlarına teslim edilmiş. 18 Mart 2003 tarihinde de dini törenle buraya defnedilmiştir. Tabii bu ecdadımızın kafatasını alan Kişi yaşlandığında rahatsız oluyor, oğluna vasiyet ediyor. Çanakkale'de bir Türk'ün başını ben almış, filan yerde saklamış idim. Ne olur o beni rahatsız ediyor, onun başını alın, Türkiye'ye teslim edin diye vasiyet etmiş ve oğlu tarafından Türk hükümetine teslim edilmiş ve buraya da defnedilmiştir. Evet. 253 bin şehidimizin anısına Mehmetçiklerimizin kazandığı zaferin abideleştiği Çanakkale anıtındayız. Evet. Şimdi bu koridordan yavaş yavaş ilerliyoruz.
Kardeşim hadi gel. Hadi kardeşim.
Evet, savaşı temsil eden şehitlikle abide arasında kabartmaları görüyoruz. Evet, başka bir ziyaret mahallinde tekrar görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.